Çocuğun başını da okşamak istemediniz mi hiç? Hani babaları yok bu çocukları biz bir şöyle bir saralım. E, o orada çok zorluk yaşıyor, biz burada çok zorluk yaşıyoruz. Yani yüzde yüz ağır engelli bir çocuk, orada hasta bir eş, e, ba-, kayınpederim, babam e, kanser hastası. Yani birbirlerini göremeyecekler korkusu, her şey o kadar etrafımızı sarmış durumda ki e, açıkçası biz artık sağlıklı bile düşünemiyoruz yani. Çok mücadele ediyorum. Yani sanki böyle bazen hiç bitmeyecekmiş gibi. Çok yoruldum. Çok yoruldum. E, lütfen kanunları uygulayın demek istiyorum. Lütfen eşimizi bize verin. Babamızı bize verin. E, hayatımızı bize geri verin. E, çünkü hayatımızı çaldınız. E, en çok da içimi acıtan yazın. Herkes çocuklarını her gün yıkarken ben üç günde bir, beş günde bir, haftada bir. Çünkü e, kolay kolay yıkanabilen bir çocuk değil. Yani o babayı hiç unutmadı. E, lütfen babamızı bize geri verin. Ben Züleyha Koç, e, hasta tutuklu Lütfi Koç'un eşiyim. Eşim iki yıldır içeride, e, cezaevinde. Onun e, hayatımızdan gitmesiyle bizim hayatımız e, allak bullak oldu. Neden? Çünkü yüzde yüz ağır engelli bir çocuğum var. on üç yaşında bir kızım var. Biz hayatı paylaşmıştık onunla. Kızımla o ilgileniyordu. Eğitimiyle, gezdirmesiyle, birçok iş, e, işiyle. Ve gece e, Muhammed Yahya'nın e, bir kısım saatlerde bakımıyla o ilgileniyordu. Ben dinleniyordum. Daha sonra ben e, kalkıyordum. O biraz dinleniyordu. Hayatı paylaşmıştık aslında biz. Şimdi nasıl yapıyorum? Şimdi kızım aslında en büyük destekçim oldu.
Çünkü bir hayat var gitmesi gereken, bir realite de var. Yemek yaparken yardım istiyorum, bulaşık yıkarken yardım istiyorum vesaire, herhangi bir pozisyonda yardım istiyorum. Babasının yükünü de yüklendi. Kızım büyüdü biraz. Söylediği bir şey vardı, onu hiç unutmuyorum. Anne babam gittiğinden beri ben hiç oyun oynamak istemiyorum diye. Ve o beni çok yaraladı. Yani çocuğumun çocukluğu çalındı. Muhammed Yahya'nın tedavisi çalındı. Çünkü o e, ayaklarından ameliyat olacaktı. Kas gevşetme ameliyatı olacaktı ama maalesef babamız olmadığı için bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Neden gerçekleştiremiyoruz? Çünkü e, taşınması gerekiyor. Bir hastane süreci var, bir evde yaşanması gereken bir süreç var. Ama biz bu süreci tek başımıza yapmamız mümkün değil. E, iki çocuk, ben, yaşam çok zor. Eşim orada hasta, o ayrı bir zorluk. Onun orada yaşamış olduğu çok farklı bir zaman dilimi, onu da destekleme adına burada kendimle mücadele etmem, psikolojik açıdan, maddi açıdan, manevi açıdan aslında bizi çok yordu. Dayanmaya çalışıyoruz. Onun için dayanmaya çalışıyoruz. Çocuklarım için dayanmaya çalışıyorum. Her şey bir gün çok güzel olacak diyorum. Her gece hemen hemen bunu kendime tekrar ediyorum. Ama eşimin durumu gittikçe ağırlaştı. E, iki büklüm yaşadı. otuz kiloya yakın verdi. E, beyindeki kistler hala büyümekte. Önce on altı buçuktu. Sonra on dokuza çıktı. Şimdi yirmi bir. E, halüsinasyon görmeye başladı. E, geçici felçler, üçer dakika, beşer dakikalık felçler yaşıyor. Ve bunların kalıcı felçlere çevirmesi bizi çok ürkütüyor. Yani bu pandemi döneminde özellikle e, ve doktorun söyledikleri bizi çok korkutuyor. Böyle yaşamaya alışmalısın. Bu geçici bir hastalık değil. Yani geçici bir hastalık değilse bunun muhakkak bir tedavisi olmalı, bir ilacı olmalı. E, o ilaç hala ortada yok, tedavi süreci yok. Hastaneye götürülüp getiriliyor, karantinaya giriyor, tekrar hastaneye götürülüp getiriliyor, tekrar karantinaya giriyor. Yani e, sanki bir sürünceme ama tedavisi olmayan bir sürünceme. E, o orada çok zorluk yaşıyor, biz burada çok zorluk yaşıyoruz. Yani yüzde yüz ağır engelli bir çocuk, orada hasta bir eş, e, ba-, kayınpederim, babam e, kanser hastası. Yani birbirlerini göremeyecekler korkusu, her şey o kadar etrafımızı sarmış durumda ki e, açıkçası biz artık sağlıklı bile düşünemiyoruz yani. Sağlıklı yaşamayı bırakın, sağlıklı düşünemiyoruz. E, eşimin orada haksız ve hukuksuz şekilde tutuklu olması bizi çok incitiyor. Çok yordu. E, lütfen artık yetkililer e, bu sesi duyun diyoruz biz. Çocuklarımın sesini duyun, eşimin sesini duyun. Bizlerin sesini lütfen duyun artık. Bizlerin sesini lütfen duyun.
Çok mücadele ediyorum. Yani sanki böyle bazen hiç bitmeyecekmiş gibi. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Ama bitecek. Bunu biliyorum. Eşim orada bize e, moral dahi veremiyor. O kadar rahatsızlığından dolayı o kadar kötü ki. Yani yaşam onun için orada çok çok daha zorlaştı bu hastalıkla. Tek istediğimiz yaşam hakkı, tedavi hakkı ve bu hakkın da var olduğunu biliyoruz. Ama gerçekleştirilmediğini de biliyoruz. E, lütfen kanunları uygulayın demek istiyorum. Lütfen eşimizi bize verin, babamızı bize verin, e, hayatımızı bize geri verin. E, çünkü hayatımızı çaldınız. Yani çocuğun eline e, poşet veriyorum, oyuncak veriyorum. E, ne verirsem vereyim maalesef kabul etmiyor çünkü tutma yetisi yok aynı zamanda. Bir insan elinin sakinliğini hiçbir şeyde bulamıyor. Yani hep çığlık çığlığa, gergin. E, bu da epilepsisini arttırıyor. Ya kasılıyoruz e, ya nöbet geçiriyoruz. Bunların yaşanmaması adına biz yedi yirmi dört e, devamlı el tutuyoruz. Yani bu el tutma olayında da e, nasıl yapıyorum, ben nasıl geçiniyorum, nasıl yemek nasıl yapıyorum, ben hayatımı, işte o zaman da kızım devreye giriyor. E, elini tut, e, yemek yapacağım, elini tut, e, şunu alacağım, e, alışveriş yapılması gerekiyor. E, en azından bakın bir e, ihtiyaç, yani lavabo ihtiyacı bile el tutmadan gideremiyoruz biz. O kadar zor ki hayat, banyosu çok zor yapılıyor. Yani banyosunu yaptırmak bana her defasında ayrı bir acı. Çünkü hep eşim tutardı, ben yıkardım. Sonra havluya sarar getirir, hani e, ben giydirirdim. Şu anda bu işe tek başına yapamı-, yapamamak. Hani en çok da içimi acıtan yazın. Herkes çocuklarını her gün yıkarken ben üç günde bir, beş günde bir, haftada bir. Çünkü e, kolay kolay yıkanabilen bir çocuk değil. E, yani bir anne olarak zaten ağır yüküm, e, yüreğim o kadar ağır ki yani onu görmüyor olması ve e, ondan sonra doğan bütün çocukların e, yürüdüğünü görmek, e, onların koştuğunu görmek, onların sağlıklı olduğunu görmek e, bazen e, acıtıyor, evet. Ve yapayalnız olduğumu, o his en çok acıtan. Eşim olduğunda en azından e, o duyguyu birlikte tamir edebiliyorduk. Ama şu anda o duygu da tamir olmuyor. Muhammed Yahya çok, e, bizim için çok özel, çok bereketli. E, belki de yüzümüzü güldüren tek şey. Onun masumiyeti. E, yüzümüzü güldüren tek şey. Ama onun babaya ihtiyacı var. E, inanın babasının sesini duyduğunda ki verdiği tepkiyi anlatamam. Yani sesi dahi verdiği o tepkiyi anlatamam.
Yani o babayı hiç unutmadı. E, lütfen babamızı bize geri verin. E, babamızın sağlığını, yaşamını, bizim hayatımızı bize geri verin. Çocuklarımın hayatını geri verin. Lütfen artık sesimizi duyun. Yani annemin emekli maaşı var. Belki herkes e, geçinemezken biz geçinmeye çalışıyoruz. Bazen e, düşünüyorum, e, bu kadar şeyin içerisinde bir lokma ekmek. Ama sağlık çok önemli yani. Maddi açıdan e, Muhammed Yahya'nın engelli maaşı kesildi. Babamızdan sonra, babamızın üzerineydi. E, babamızdan sonra kesildi. Biz de çok takibini yapamıyoruz açıkçası. Neden? Yani ben Muhammed Yahya'yı bırakıp resmi işlemlerin peşinden koşamıyorum. E, pandemiden dolayı hani zaten artık sağlık da bir sekteye uğradı. Çocuğun başında okşamak istemediniz mi hiç? Hani babaları yok bu çocukları biz bir şöyle bir saralım. Hani tutunacak bir dal arıyorum ben çoğu zaman. Hani e, oğluma tutunayım, kızıma tutunayım, e, eşime tutunayım. Yani bir yerden yaşama tutunmak istiyorum. Çocuklarım var, ben onlar için <laughs> yaşıyorum.
Aynen, çocuklarınız size.
Ama hani yaşam hayata dönünce, hani madalyonun öbür yüzü diyorlar ya, hayata dönünce yaşamak çok zor. Yani özellikle tek başına bu kadar yükü kaldırmak. Yani mesela eş, çocuğun okul işlemleri oluyor. Yani Muhammed Yahya'yı nereye bırakacağım? Yani Muhammed Yahya çünkü e, yirmi dört saat elinde tut, hani bıraktığım insan bütün işini bırakıp onunla ilgilenmek zorunda ki zaten herkes bakamıyor yani. Mesela aç, acıksa mamasını veremiyor. Nasıl vereceğim ben çocuğa, nasıl bakacağım? Herkes böyle bir hani engelli çocuğa bakma korkusu olur ya. Yani tek yapabileceği el tutarım ama diyor. Mesela bana yardımcı olacak konu komşum da hani elini tutabilirim ama yemek yediremem diyor mesela. Ya bu olursa ya bir şey olursa onlarda da o korku, o endişe. Hani e, bazen bir alışverişe gittiğim zaman annem seksen yaşında yaşlı ve bunu bizim için yapacak e, etrafımızda insan yok. Yani ben kaç kere komşuya hani bana şunu da al, bunu da al, sütünü de al, bisküvisini de al kaç kere diyebilirim. Gittiğim zaman e, hiç nefes almadan derler ya, alacağım, alacağım şeyleri belirliyorum. E, gittiğim e, mağazadaki ya da alışveriş merkezindeki e, arkadaştan reyonları çok iyi bildikleri için e, şu nerede, bu nerede, bu nerede sorarak devamlı hemen hani kendim arama lüksüm, bir bakınayım lüksüm hiç yok. Hemen alıp atıp hemen koşa koşa tekrar eve gelme. O yüzden hani bazen e, konuşmaktan daha zor oluyor yaşamak. Ama atlatacağız. Atlatacağız, inanıyorum. Bunlar da geçecek.